Merhaba gençler, Dershaneburada'ya hoş geldiniz. Ben Özkan Hoca. Bugün sizlerle İngilizce'de sekizinci denemeyi çözeceğiz. E hadi başlayalım. Ama ne yapacaksınız önce tabii? E, aşağıdaki linkten indireceksiniz denemeyi. Bir siz çözeceksiniz. Ondan sonra bakacaksınız kaçta kaç yapmışsınız. Yorumlara yazmayı unutmayın. Evet, bakalım. Who refuses the invitation demiş. Daveti kim reddetmiş? Bakalım. Hi, are you busy tonight? Bill and I are going to the new pizza house. Would you like to join us? Merhaba, bu akşam meşgul müsün demiş. Bill ve ben beraber yeni pizza e, restoranına, ev, pizza evi diye pizza restoranına gideceğiz demiş. Bize katılmak ister misin diye teklifi sunmuş. E bakalım kim reddediyor? I'm sorry but e, I can't. Tonight we are having a re- reunion party with old friends. See you later. E, Üzgünüm ama olmaz demiş. Bu akşam biz bir yeniden toplanma partisi yapıyoruz. E, eski arkadaşlarımıza demiş. Görüşürüz demiş. Tom reddediyor. Tom olacak. Ha, birden fazla varmış zaten. Tamam. Tom var. Tamam. Şu artı koyalım. I'd like to but I'm going to a rock concert tonight. Jonathan da reddediyor. İsterdim ama diyor bu akşam rock konserine gideceğim diyor. <clears throat> Bu da yok. I have to work until seven but I can come at eight p m. yediye kadar çalışıyorum ama sekizde gelebilirim demiş. Andrew geliyor. Ama Tom ve e, Jonathan gelmiyormuş. Kimler var? E, Tom and Jonathan var B şıkkında. Güzel bir soru. Devam edelim. You're in a wedding ceremony with your parents. Ailenle bir düğündesin demiş. You are wearing an elegant dress but you don't feel comfortable. Çok güzel bir elbise giyiyorsun diyor ama çok rahat hissetmiyorsun. You are complaining about it and express your preference to your mom. Ee, bundan şikayet ediyorsun ve bu şikayetini e, annene yapıyorsun demiş. What do you say? Ne söylersin? I hate wearing such clothes. I prefer casual things, mom. E, bu tarz şeyler giymekten nefret ediyorum. E, günlük kıyafetleri tercih ederim anne demiş. Bu belki olabilir değil mi? Bu belki olabilir ama bakalım. E, it's so trendy. I love it. Thanks mom. Çok e, yeni moda demiş. Çok, e, çok sevdim, teşekkürler anne demiş ama şikayet etmemiz gerekiyor. Sevmemiz değil. O yüzden B olmaz. Teenagers prefer wearing casual clothes. E, gençler e, günlük kıyafet giymeyi tercih ederler demiş. Ama biz burada ne yapmamız lazım? Anneye şikayet yapıyor olmamız lazım. C'de öyle bir şey yok. I don't like your dress mom. Why don't you change it? E, elbiseni beğenmedim anne diyor. E, niye değiştirmiyorsun demiş ama annesinin kıyafetiyle ilgili söylüyor. Kendi kıyafetinden şikayet etmesi gerekiyordu. O yüzden Denizli'de olmaz. Cevap Adana. E, bu tarz sorular güzel sorular. Bir, ta- bir tane bundan gelir diye düşünüyorum L G S'de. Hani e, size durum verdiği, yukarıda bir durum anlattığı e, sorulardan. E, çünkü çok güzel soru tipleri dikkat istiyor ve konuya hakimiyet de istiyor özellikle.
Devam ettik. Ne demiş? First peel a banana. Second slice it. Önce e, muzu soy, sonra ince ince doğra demiş. Then heat the pan and e, add some oil in it. Ondan sonra tavayı ısıt ve biraz yağ ekle demiş. Next put the sliced bananas into hot oil. E, dilimlenmiş muzları sıcak kızgın yağ koy demiş. After that fry them a minute. Ondan sonra bir dakika kızart demiş. Enjoy, keyfini çıkar demiş. Which picture shows the step after peeling banana? E, muzu soyduktan sonraki adımı hangi resim gösteriyor demiş. Ne yapıyordu? Peel burada. Ondan sonra second slice. Ne yapacak? Doğradığı e, şeyi seçeceğiz. Adımı seçeceğiz. Doğradığı şey ne? Şu doğranmış muz var burada. Demek ki Ceyhan'mış. Çünkü e, after peeling banana diyor. Yani şey soyduktan sonraki adımı sormuş. Güzel. Devam edelim. E, ne demiş? Diyaloğun uygun şekilde tamamlayan seçenek hangisidir? Bakalım. Can I speak to Miss Telly please? Bayan Telly ile görüşebilir miyim demiş. Sekreter bla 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 diyor. Sonra da unfortunately I can't. Üzgünüm ama olmaz. I call back tomorrow. Üzgünüm ama olmaz. Yarın tekrar ararım diyor. Ne olabilir? One moment please, I'll check. Bu olur mu? Bir dakika lütfen, kontrol edeceğim. Ondan sonra der misin? Üzgünüm ama olmaz diye. Hani arayan kişi söylüyor bunu. Sekreter de değil. Hani bir dakika e, kontrol edeyim, üzgünüm ama olmaz falan. Olmaz. Değil mi bu şık? I'm afraid she is busy. E, can she call back later? E, üz, e, üzgünüm ki o meşgul. E, sizi daha sonra arayabilir mi? E, sizi daha sonra arayabilir mi diyor. Üzgünüm ama yapamam demiş buradaki cümlede. Üzgünüm ama yapamam diyor. O sizi arayabilir mi? Ben yapamam diyorsun. Olur mu böyle? Olmaz yani. Bir şeyi yapamaması için onun yapması gerekiyor. I'm sorry she is out. Can I take a message? Ee, <clears throat> üzgünüm ama o dışarıda, mesajınızı alabilir miyim? Bunu cevap olarak hayır alamam dersek doğru olur mu? Olmaz değil mi? Mesajınızı alabilir miyim diyor telefonun öbür ucundaki. Sen diyorsun ki hayır alamam. Olur mu böyle? Bu olmaz. Bu da olmaz. She is engaged right now. Şu an meşgul. E, can you call back in an hour? Bir saat, şu an meşgul, bir saat içinde tekrar arayabilir misiniz? Ondan sonra e, üzgünüm ama arayamam. Üzgünüm ama yapamam. Olur mu? Tabii ki olur. Çok da güzel olur. E, yarın tekrar ararım demiş. Bir saat içinde arayamam ama yarın tekrar ararım demiş. Olur, çok da güzel olur. Güzel soru.
Cümleleri çevirme bilgimizi istiyor bizden. Sadece hani şak diye kelime bilgisi istemiyor. Okuyup anlamamızı da istiyor. Kim neyi yapıyor, kim neyi reddediyor gibi. E, dikkat etmemiz gereken soru tiplerinden aslında hani e, kim neyi yapıyor, kim neyi yapamıyor, işte bu, bu tarz sorularda bu kişi karışması olabiliyor. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Hele mesela e, C şıkkı ve B şıkkı niye olmuyor kısmını iyice anlamamız gerekiyor. Devam. Average minutes per, şuraya okuyorum. Average minutes per day spent on online activities in the U S in twenty nineteen. Ee, günlük e, online e, harcanan dakikalar demiş. Amerika'da iki bin on dokuz yılında günlük e, aktivitelere harcanan dakikaları vermiş. İşte sosyal e, ağlara otuz yedi dakika mesela, e-mail'e yirmi dokuz dakika ayrılıyormuş gibi gibi. Which statement is false? Hangisi yanlıştır demiş. According to the statistics, e, statistics above. E, yukarıdaymış aslında da. E, yukarıdaki tablo, yani şu tablodan bahsediyor. Bu tabloya göre aşağıdaki e, cümlelerden hangisi yanlıştır demiş. E bakalım. People spend the same amount of time on blogs and online radio. <clears throat> E, bloglara ve online radyoya insanlar aynı e, süreyi harcar demiş. Bakalım öyle mi? Bloglara sekiz, online radyoya da sekiz. Yani aslında bu doğru. Biz yanlışı arıyoruz. O yüzden A olamaz. People spend less time on online magazines than games. Online dergilere oyunlardan daha az zaman ayırırlar demiş. Bakalım. Online dergi, online magazines, oyunlar nerede? Ee, online video, games. Evet, e, online dergilere oyunlardan daha az zaman ayırıyormuş insanlar. Bu doğru, biz yanlışı arıyoruz. O yüzden B de olmaz. People spend more time on e, online videos than emails. İnsanlar online videolarda e-maillerden daha çok zaman ayırıyor demiş. Öyle mi? E, yirmi üç online video, yirmi dokuz e-mail. Hayır değil. E-mail'e daha çok zaman ayırıyorlar videolardan. Yani C şıkkı yanlış. Yani bizim aradığımız şık. Aslında e, D'ye gelelim. People spend most of their time on social networks. İnsanlar zamanın çoğunu sosyal medyada geçiriyor demiş. Öyle mi? Öyle. Burada da gördüğümüz gibi D doğru. O yüzden D de olmaz. Biz yanlış arıyorduk. Cevabımız Ceyhan. Evet, geçtim. Bakalım ne diyor. According to the table above, yukarıdaki tabloya göre which of the following e, options is correct? Aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Doğruyu bulacağız. Peki. Jane and Rose prefer caving and scuba diving to paragliding. Jane and Rose uh, caving ve scuba diving'i paragliding'e tercih ediyorlarmış. Bakalım caving e, Caving, caving, scuba diving, scuba diving, paragliding, paragliding. Şimdi ikisi, bir tanesi paragliding'i e, tercih ediyor. Rose e, caving ve scuba diving sporunu paragliding'e tercih ediyor. Ama Jane etmiyor. O yüzden A yanlış. A doğru değil. Şunun rengini değiştirin. Bu arada gözükmüyordur adam akıllı. Tamam. A doğru değil bu yüzden. Bir tanesi tercih ediyor. Diğeri tercih etmiyor. Diğeri e, paragliding'i de seviyor. Carol would rather do all extreme sports on the table. Carol e, bütün ekstrem sporları yapmayı tercih eder demiş. E, yani tablodaki bütün ekstrem sporları yapmayı tercih eder demiş. E, baktığımız zaman e, şöyle bir sileceğim. Carol e, caving'i yapmıyor. Caving yerine göre ekstrem spor sayılır. Şimdi rock climbing sayılır, paragliding sayılır, scuba diving sayılır. Bunları yapıyor. Şuna bir olabilir diyelim. Caving'i extreme saydığı saymadığından dolayı. Bir bakalım. Carol isn't afraid of heights and water, but she doesn't prefer exploring mysterious places. Carol diyor C'de e, yükseklikten ve sudan korkmuyor. Isn't afraid of. Korkmuyor diyor. Fakat but she doesn't prefer exploring mysterious places. Ama o e, bilinmedik yerleri e, ne denir ona? Bilinmedik yerleri şey keşfetmeyi tercih etmiyor demiş. Bu doğru mu? E doğru. Yüksekten korkuyor mu? Hayır. Rock climbing ve paragliding'de gördüğümüz gibi su altından korkuyor mu? Hayır. Scuba diving'i de seviyor ama e, bilinmedik yerleri keşfetmeyi çok sevmiyor. Neden caving çarpı? İşte bu tam doğru. Bu şık tam doğru. Çünkü e, caving extreme sport e, dersek onu yapmayı tercih etmiyor çünkü. Rose never prefers discovering underwater to rock climbing. Rose asla e, su altını keşfetmeyi rock climbing'e tercih etmez demiş. Rose nerede? E, su altını keşfetmeyi rock climbing'e, kaya tırmanışına asla tercih etmez diyor. Ama tercih ediyor. Scuba diving'i daha çok seviyor. Yani o yüzden bu da yanlış. Cevabımız Ceyhan. Güzel bir soru. Şıkları güzel bir soru. Ne demiş bakalım. Which of the following place did not Amber talk about? <clears throat> Hangisiyle ilgili konuşmuyor? Amber prepared a poster about her favorite places in the world. Amber e, dünyadaki en sevdiği yerlerle ilgili bir poster hazırlamış. She didn't write the names, a name of the places on the poster and her friends found them. Asla şey yapmamış, e, <clears throat> isimlerini yazmamış üstüne, arkadaşlarının e, bulmasını beklemiş. Hangisi e, hangisiyle ilgili konuşmamış Amber? Bakalım. E, şimdi Şu ne olur? Kale. Bu bir kale, belli ki bu castle. Fountain diyor. Fountain nedir? Çeşme. O yüzden bunu da eledik. Square meydan. Burada meydan var mı? Meydan yok. Meydan var. Taksim meydanı gibi meydan yok. Cave. Bu var mı? Var. Şu cave'e benziyor. O yüzden sona bıraktım. Hani mağaraya benziyor ama hani acaba diye. Bu mağara. Evet. Bunu da eleyebiliriz ama square yani meydan hiç yok. Kelime bilgisi sorusu olmuş direkt olarak. Bu kelimeleri bilmeniz lazım gençler. <clears throat> Onu da söyleyeyim yani. Yani umarım biliyorsunuzdur. Umarım ilk defa görmemişsinizdir ama bilmeniz lazım. Bakalım ne demiş? Mister Clarkson asked some adults and teenagers about their favorite chores. Ee, Bay Clarkson e, bazı yetişkinlere ve gençlere onların favori ev işleriyle ilgili bir şeyler sormuş. twenty people answered his question. Here are the results. yirmi insan buna cevap vermiş. Sonuçlar da burada demiş. <clears throat> Tamam. Şurada renkler var. Ha, renkleri işlere ayırmış. Peki. Ne diyoruz şimdi? Gençler ve e, yetişkinler diye ayırmış. According to the results, e, which of the following is correct? E, yukarıdaki sonuçlara göre e, aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Doğruyu arıyoruz. Adults less interested in doing the grocery shopping than teenagers. E, yetişkinler e, gençlere göre alışveriş yapmaktan, market alışverişi yapmak, yapmaya daha az ilgili demiş. Öyle mi? Alışveriş yapmak hangisi? Mavi olan. Mavi burada kaç tane? iki tane var. Gençlerde kaç tane var? beş, bir, iki, üç, dört, beş. beş tane var. Evet, şeyler daha ilgili. E, yetişkinler daha az ilgili. Çünkü less diyor burada. E doğru bu. Değil mi? Biz doğruyu arıyorduk zaten. Muhtemelen A ama devam edelim bakalım. Teenagers mostly prefer doing the laundry to feeding the dog. E, gençler ge, e, çoğunlukla çamaşır yıkamayı köpeği beslemeye tercih eder demiş. Çamaşır yıkamak, bu da köpeği beslemek. Çamaşır yıkamak e, turuncuymuş, köpeği beslemek yeşilmiş. Hayır, gençler köpeği beslemeyi daha çok tercih ediyor, değil mi? Burada diyor ki çamaşır yıkamayı daha çok tercih ederdi diyor. O yüzden B yanlış. Ironing the clothes is most popular task among teenagers. E, ütü yapmak gençler arasındaki en popüler iş demiş. Öyle mi? Ütü yapmak kırmızı. Ütü yapmayı seven yok yok. Şunlar şey oluyor değil mi? Aa, turuncu şu. Aynen. Ütü yapmak bu. Ütü yapmak şu pembemsi görünenler kırmızı aslında. Aa, ütü yapmak en popülerim gençler arasında. Hayır, gençler arasında en popülerine e, market alışverişi yapmak. O yüzden C de olamaz.
Doing the laundry is the least popular chore among adults. E, çamaşır yıkamak yetişkinler arasında en az popüler olan iş demiş. Öyle mi? Bakalım, en az popüler olan iş e, yetişkinler arasında yeşil olan, yani köpeği beslemek. O yüzden bu da olmaz. Cevabımız Adana. Doğru olanı arıyorduk. Devam. Choose the option that completes the conversation above. E, yukarıdaki diyaloğu tamamlayan e, şıkkı bulun demiş. Peki. Bir şey bir şey bir şey demiş. I think it's gunpowder. Bence o barut demiş. Gunpowder barut. Why do you think so? Niye öyle düşünüyorsun demiş. Well, it has killed millions of people in wars and made people do terrible things. <clears throat> Yani demiş e, milyonlar o milyonlarca insanı öldürdü. Barut için konuşuyor. Savaşlarda milyonlarca insanı öldürdü ve insanlara e, insanlara korkunç şeyler yaptırdı demiş. Bakalım. Uh, what's the worst in, uh, invention in history? <clears throat> İnsanlık tarihindeki en kötü buluş nedir demiş. Bu olabilir mi? Aslında olabilir. Çünkü insanların ölümüne sebep olan ve insanlara korkunç şeyler yaptıran bir şey. Hani en kötü e, buluş diye söyleyebiliriz. A olabilir. Bakalım. Ama diğer şıklara da bakalım. What is the latest achievement in defense industry? Ee, savunma sanayinde, defense industry, defense savunma, endüstri, endüstri. E, savunma endüstrisindeki en son e, başarı nedir demiş. E, barut olduğunu zannetmiyorum. Barut bulunalı çok oldu çünkü. O yüzden eledim. Which in e, which invention is your favorite? Hangisi hangi e, buluş senin favorin diye sormuş. Yani e, bunu koyarsak eğer yukarıya e, bu sefer e, bu şurada konuşan kişinin insanları öldürmekten zevk aldığını düşünmemiz gerekir. En güzeli sence hangisi? O milyonlarca insanı öldüren ve insanlara korkunç şeyler yaptıran barut tabii ki falan diye cevap vermezsin. Ee, <clears throat> buradan neyi öğrendik? Şöyle bir yöntem öğrendik. Şimdi hani arkadaş arasında, şaka arasında böyle şeyler mesela şakası yapılabiliyor bazen. Ama siz neyi düşüneceksiniz? Siz şunu düşüneceksiniz. Böyle sorularda her zaman sevgi, dostluk, kardeşlik bu tarz düşüncede olduğunu kabul edeceksiniz insanların. Her zaman böyle kabul edeceksiniz. Yani hocam belki o kötü bir insan. Hayır, böyle düşünmeyeceksiniz. Sevgi, dostluk, kardeşlik. Bu e, burada konuşan insanların fikirlerinin bu olduğunu düşüneceksiniz. Her zaman. Sebebi de doğrusu bu çünkü. Hani sorular için doğrusu bu. Kendi düşünceniz ne olur onu bilmem. Ama sorularda bu insanların sevgi, dostluk, kardeşlik düşündüğünü düşünmeniz gerekiyor. Doğru cevap bulmanız için. O yüzden C de değil.
E, do you think it's e, possible to prevent wars? Sence savaşları önlemenin bir yo- e, savaşları önlemek mümkün mü diye sormuş. Olur mu? Bence o barut diye cevap verir misin? Buna vermezsin. O yüzden Adana en mantıklı şık. <clears throat> Umarım anlamışsınızdır. İnsanları sevgi, dostluk, kardeşlik üzerine düşüneceksiniz. Ne demiş? Son sorumuza geldik. We should crawl under a sturdy table during an earthquake. Bir masanın altına böyle şey e, ne yapmalıyız? Hani sığmalıyız diye diyeyim. E, masanın altına girmeliyiz. Hani deprem sırasında. During an earthquake. Bir deprem sırasında demiş. İfadesine uygun görsel aşağıdakilerden hangisidir? Hangisinde deprem anında masanın altına girmeyi gösteriyor? Tabii ki Denizli gösteriyor. Son soru, son üniteden bir soru olmuş bu da. Evet gençler, sizin için e, bir denemeyi daha bitirdik. Umarım onda on yapmışsınızdır. E, kendinize iyi bakın. Çalışmaya devam edin gençler. Görüşürüz.